Noa ne yiyorsun kızım? Göster. Noa hellim yiyor arkadaşlar. Hellimle hindi füme. <laughs> Bütün gün hiçbir şey yemedi doğru düzgün. Makarna denedik, pilav denedik, bilmem değil. Arkadaş hindi ile hellimi tercih etti. E, Kıbrıslı ne de olsa yani. Hellim peyniri onun genlerinde var. Ağzını kapatarak. Ağzını kapatarak. Hmm. Aferin.
Mama.
Mama. Şşt, düşeceğim. Aman dikkat et. <laughs> O rende, bir de rende peyniri yiyor. E sen demin hoşuna gitmedi o, emin misin? Ha? Bugün bütün gün arkadaşlar Noa ne yiyecek, ne yiyecek, ne yapacak diye düşünüp durduk. Aslı yemedi, bütün, onu yemiyor, bunu yemiyor. Sabah kahvaltısını kötü etti. O yüzden biraz böyle, bugün biraz şeyle geçti. Stresle geçti. Biliyorsunuz bir anne, Türk annesi için en önemli şey çocuğunun yemek yemesi. Noa da normalde güzel yer biliyorsunuz. Obur Noa diye videolarımız var ki devamında gelecek onların. İşte kızım ama onları oradan alıp bak buradan rendeyi alıyor. Oraya koyuyor. İşte öyle yapma. Bunu al, bunu al, bunu al. Bundan ye. Ham yap, ham yap. Ham yap. Aa, onu bıraktım.
Mama.
Tuz biber gibi ekiyorsun kızım. Olmaz ki. Ah mama. Heh, aferin ye bakayım. Heh. <laughs> Masaya döktü. Masadan yiyor. Kızım niye masadan yiyorsun? Ha? Hale bak. Biraz da hindi al biraz. Hindi al. Almayacağım mı? Heh. Al hindi. Ee, uh. Oy. Maşallah. Yiyeceğim. Hepsini yiyeceğim. Ham ham ham. Oho, oho, oho. King Kong ne yapıyor? Evet. Kendin bakıyorsun. Dur ya, vurma vurma. Kameraya vurma.
Hey. Hadi al biraz. Hindini ye. Devam et. Yemek yemeye devam. Al bak. Al. Bak ağza bak şimdi. Ağza bak şimdi. Peynir öbürüne... Tamam dur dur dur. Allah bir dakika dur. Ay, dur dur dur. Hayır. Elinde kamera var, bir şey yapamıyorum. Dur dökme. Dökme. Lütfen onu dökme. Lütfen dökme. Yavaş. Hayır. No hayır. Hayır. Eyvah. Aslı bizi öldürecek. Peynirleri dağıttı her tarafı. Olmaz ama böyle yapacaksan olmaz. Olmaz. <laughs> Manyak bu ya. Kızım ama ne yaptın? Bütün her şeyi dağıttın. Al biraz. Yuh! Koca peyniri attın. Yiyemezsin onu. Çıkar. Çıkar. Ya delisin sen ya. Gerçekten delisin. Isır. Hı. <laughs> Arkadaşlar gör. Evet, hadi al bakalım. Ne yiyorsun şimdi? Ama onu lütfen ye. Güzel güzel. Hadi al bakalım. Al biraz. Hin. E demin abur cubur yiyordun. Ne oldu? Demin şarjım bitti arkadaşlar. O yüzden bir anda kesildi. <gasps> Aa, dökme. Hayır. No, hayır. Oh God. Noah'cığım ne yapıyorsun aşkım? Hayda. Nasıl temizleyeceğiz şimdi orayı? Dur, dur dokunma dur. Lan bütün peyniri döktün ama kızım ya. Ye diye verdim. Yiyordun ne güzel demin. Evet arkadaşlar şu an kapatmam gerekiyor. Buraları temizlemeye çalışacağız. Hadi bakalım, Allah bize kolaylık versin. Noah'cığım. Evet arkadaşlar bütün koltuk peynir rendesi oldu. Ve ben şimdi onu temizlemeye diyeceksiniz ki senin hatan, rende peynir çocuğun eline verilir mi?
Ya
Ne bileyim yiyordu. Ben de yiyecek zannettim. Gafil avlandık. Yapacak bir şey yok. Meme, meme, şimdi meme, meme istiyor. Hadi ben temizleye.